Merhaba arkadaşlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünü işaret etmişti. Maske kararı açıklanacak. Peki maskeler ile alakalı ne gibi karar alınabilir ve ne zaman maskeler çıkacak? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada toplantı bittiği anda sizleri bilgilendireceğiz. O nedenle abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bakan Koca bugünü işaret etmişti. Çünkü bugün bilim kurulu toplantısı olacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca geçen hafta yaptığı açıklamada bugün düzenlenecek olan bilim kurulu toplantısında maske kullanımından tedbirlere varan önemli kararları açıklayacağını duyurmuştu. Şimdi ise gözler bilim kurulu toplantısında ve maske kararı da masada. Bakan Koca yaptığı açıklamada gelecek hafta bir toplantı yapacağız ve bu toplantıda koronavirüsle mücadelede geldiğimiz noktayı göreceğiz. O toplantıda maske ve benzeri tedbirler, ne zaman test yapılması gerektiği dahil olmak üzere birçok konu ele alınacak dedi Bakan Koca. O nedenle şunu belirtelim ki toplantıda maske konusu da ele alınacak. Ancak uzmanlar, profesörler yaptığı açıklamada maske kullanımının Mart ayından itibaren gevşetilebileceği açıklandı. Yani belki de bu toplantıda Mart ayı işaret edilecektir maske kullanımı için, ancak uzmanlar tarafından maskenin gevşetileceği tarih, zaman dilimi ile alakalı Mart ayını işaret ediyor. Mart ayından itibaren maskede kademeli bir şekilde gevşetilme yapılacaktır dedi uzmanlar. Bunu da sizlere hatırlatalım. Tabii ki bilim kurulunda test de dahil olacak. Yani ne zaman test yaptırmalıyız, ne gibi durumlarda test yaptırmalıyız? Bu da bilim kurulu toplantısında açıklanacak ve son geldiğimiz nokta açıklanmış olacak. Videomuzun sonuna geldik. Toplantı bittiği anda sizleri bilgilendireceğiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.